Birlikte bomba gibi bir videodayız. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bilin bakalım, oyuncak araçlardan dördüncü tankımızı yapıyoruz. Hemen kutumuzu açalım. Evet. Şöyle 4 olarak geliyor ama biz tanka çevireceğiz. Şimdi bakın, 4 ya. Bunu bu tarafını çeviriyoruz. Bakın, şurada bir şey var. Onu indirdik. Ondan sonra bakın, arka tarafta şöyle şeyler var. Onları açtık. Tamam. Şimdi 4 tam bu tarafında, büyük tarafında, oralarda açıldı. Lan ne oluyor? Bekleyin bir dakika. Aa, kırdık galiba. Lan ne oldu? Çok iyi. Şimdi açtık, tamam. Bakın. Şurada o açtığımız yer burada oldu. Şimdi bakın, üstte şöyle bir şey var. Onu kaldırdık. Ondan sonra şöyle. Heh. Bakın. Tankımız oldu. Ve şimdi geri çevirmek için aynı yöntemi yapacağız. Şöyle yaptık. Bunları kapadık. Ondan sonra arkadaşlar ondan sonra arka tarafını kapadık. Şöyle. 4 oldu artık. Ve şöyle işte. Başka videolarımızı izlemek isterseniz hemen bir daha çekeceğim. Görüşürüz.